Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Oyuncax TV'yi izliyorum. Siz de görün. Yarısında oldu ama. Bir diğer videomda da Eğlence TV Nazlı'yı seyredeceğim.
İran'ı çok seviyoruz.
Az önce üstüne yapıştı arkadaşlar, göremediniz orayı. Kamera kapandı. Yeniden çekmek zorunda kaldım. Bakın arkadaşlar, burada mahvoluyor. Serkan abi. Ama Melike'nin slime'ı daha güzel oldu Serkan abi yani. Hakkını yemeyin. Bakın Allah. Kaldı.
Eyvah.
Allah.
Eyvah. Eyvah.
Gitti.
Gitti kızımın saçı.
Bakın arkadaşlar, daha açıyor Melike. <laughs> Slime saçında oynuyor yani.
İyi sen kızım yok yukarı. Anneye söyle. Yukarı çık yukarı.
Arkadaşlar böyle güzel bir video oldu bu. Dilerim diğer videomda da Eğlence TV seyredeceğim. Diğer videomda görüşmek üzere.
Bana buradan bol sevgiler, saygılar.
Hoşçakalın. Bu arada Serkan abi benim ismimi de söylediğin için teşekkür ederim. İsim söylediler bu videoda. Serkan abi benim ismimi de söyledi. Artık bana mı başka birine mi söyledi ama yine de Selin dedi. Benim hoşuma gitti. Hoşçakalın. Teşekkür ederim Oyuncax TV. Teşekkür ederim Melike. Teşekkür ederim Serkan abi.